Sol şeritten sağ şeride geçerken direksiyon hakimiyetini kaybediyor büyük ihtimal. Araba kayıyor. Şuradaki bariyerlere çarptıktan sonra da havada direğe çarpıyor. Şuraya da takla atmış bir şekilde düşüyor. Yani duyduğumuz kadarıyla da e, iki tane bacağını galiba kaybetmiş.
Ters düşüyor.
Kopmuş bacağı.
Başka yaralanan var mıydı?
Başka yaralanan yanında bir kişi daha varmış ama e, o çok ciddi bir e, yaralanma olmamış onun için.
Bayağı şiddetli bir kaza olmuş. Yani şerit değiştirirken muhtemelen hakimiyetini kaybettiği için ters döndü araba. Ama çok kötü ters döndü çünkü direkt bariyerleri kırmış yani. Acayip bir dönüş olmuş. Arabada ters takla atmış. Ama kötü olan kısmı tabii şoförün bacaklarının kopması. Çok kötü bir durum bu.